Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugünkü ikinci videomu çekiyorum. Evet, bunu şu anda herkes biliyor. Evet, yes. Şimdi size bir şey anlatmak istiyorum. Hani kar yağıyor ya. Bu arada Instagram'dan beni takip ederek arkadaşlar, yani nasıl diyeyim, yaptığım şeyleri görebilirsiniz. Hani kar yağıyor ya. Ben buradan şunu demek istiyorum ki, evet, ev yaptım. Şimdi o evi size göstereceğim ama 2 dakika beklemeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu anda bakayım kayıt hala devam ediyor mu? Aynen. Şu anda gördüğünüz o şeyi ben tamı tamına ikinci katına kadar dün yaptım. Bugün de 5. katını yaptım. Nasıl diyeyim, çok zor yaptım. Neyse, bizim konumuz bu değil. Hemen. Bak, giriyorum. Ay, en son izlediğim video ve bu YouTuber'ı ciddiyim, seviyorum. Çok güzel bir YouTuber. Hatta like atacağım. Oh yeah. Oh. YouTuber bu videoyu izliyorsa o YouTuber'ı çok seviyorum. Şimdi sizi rahatlatmak istiyorum. Ve arkadaşlar size şunu söyleyeyim ki rahatlarsanız bu videoyu tamı tamına 5 like atın. Hadi bakın. Videoyu açıyorum abi. Bak, açtım videoyu, rahatlarsanız like atın.
Vargas geldi. Çağla kısa pas.
Ne biçim vurdu lan?
Süper Enerji, voleybolun yaşam enerjisi sponsoru.
Tamam arkadaşlar, ben bir şey demiyorum. Adam zaten çok güzel vurdu. Dur. Kuşlarınızı uyutuyor bu. Ama çok kısa bir süreliğine. Size şuradan bir tane bir şey okumak istiyorum. Bir tane şey vardı. Çok komik o ya. Arkadaşlar siz dinleyin. İnşallah içiniz rahatlar. Ha bakın. Ömer Paksoy şöyle bir yorum yapmış. O arkadaşımız da buradan izliyorsa beni selamlar diyorum. Tanımıyorum ama selam diyorum. Lan! Kuşum tam uyumuştu. Tam kalkacaktım. Reklam girdi, kuş altına sıçtı. Bunu söyleyebilirim artık. Dur, ses full açayım. Şu anda pamuğa tutuyorum.
Oha, gözünü kapatıyor. Hayır, olamaz. Arkadaşlar. Ay şuradan çık. İçinizi rahatladıysa bu video 5 like atın, benim içim rahatladı. İnşallah size gelmiştir. Size şunu söyleyeceğim. Dur şuraya kapat lan. Ha. Size şunu söylemek istiyorum ki arkadaşlar, size benim yaptığım içeriklerden başka bir içerik bulmamı istiyor musunuz? Yani nasıl diyeyim arkadaşlar, ben hani böyle videolar falan çekiyorum ya, içerik bulmamı istiyorsanız bu videoya 5 like atın ve bütün videolarımız içerikli gelecek. Bu videoyu rastgele girdim. Bilmiyorum neden böyle bir şey yaptım. Ama size şunun duyurusunu yapmak için açtığımda birazcık doğru. Hatta doğru değil çünkü daha aklıma şimdi geldi. Şimdi arkadaşlar bu video 5 like lütfen atın. Ha bakın ben bir tane şöyle bir şey. Ben şarkımda bakın, hatta o şarkımda bekleyin. Kanalımıza girelim. Görmediğiniz bir şey. 24 aboneyiz ya. O yeni gelen kişiye de hoş geldin demek istiyorum ben. Bir şey kopartmaya çalışıyorum ama kopartamıyorum. Ve kopmadı. Neyse. Şu şarkımıza biz bir gidelim. Arkadaşlar bakın benim videolarım hep böyle izleniyor. Lütfen videolarımı izlerseniz çok mutlu edersiniz. Şarkımıza gelelim. Şarkıya az kaldı. Şarkımıza. Yerlere giriyorum deyip girmeleri hepsi kurgu. Go. Go. Sen de kutuyu açacaksan aç kutuyu. Bak. Hey. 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 Orada ezan okunuyor. O yüzden açmıyorum. Orada diyor ki Orhan Tuncer sen de şu kutuyu açacaksan aç şu kutuyu diyorum. Ve ben size o adamı göstermek istiyorum. Hala canlı yayında olabilir. 49 izlenmiş şarkımız. Hemen canlı yayın. Bakın burada her şey canlı yayında. Bakın bu.
Burada açacağım arkadaşlar. Artık bu kutu burada gidiyor. Son bir abone daha açacağız arkadaşlar. Abone olup like atan kardeşlerim son bir abone yazsın. En azından oradan bakalım kardeşlerim kimler abone olmuş. En azından oradan bir bakalım.
Bak, görüyor musunuz?
Bir abonemiz tamamlanmış mı? En azından onu görelim arkadaşlar. Ondan
Benim orada bu adama böyle bir şey yapmam normal bir şey. Ve bu adam aralıksız yani.
Nasıl diyeyim? Bir günden yarına kadar. Mesela bakın. YouTube Orhan Tunçer canlı yayın yazın ve o adama bakın. Laz, Ali ve YBC falan bir şey diyor. Sinirlerim bozuldu ya. Bakın arkadaşlar, şimdi kameramı açıyor. Aa. Şimdi arkadaşlar o zaman ben size şöyle bir gösteri yapayım. Evet, bunlar bizim kuşlar. Ne yapıyorsunuz deyin. Elimi alacağım ya. O kadar tatlılar ya. Bugün de kuşları böyle canlı bir şekilde gördünüz. Dans et. Bıttırı çıktırı bıttırı çık. Tamam ya, bir şey demedim. Bana bak. Kameraya bak. Kameraya bak. Kameraya. Oğlum. Kameraya bakar mısın? Ya baskıya atlayıp durma lan, kameraya bak. İstediğimiz sadece o. Ne haber? Merhaba arkadaşlar, ben Pamuk. Bu sizlerle birlikte benim de YouTube kanalım var. Bu Efe Baştan var ya, buna like atıp abone olmayı unutmayın. Şu anda kaçıyorum, neden olduğunu ben de bilmiyorum. Arkadaşlar nasıl ama kuşum bile sizden like istiyor, like. Böyle daha çok görmek istiyorsanız, hatta kuş videosu da gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Ay ben buna. Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Şimdi diyeceksiniz limon nerede lan? Limon bu da. Bizde evet açıyor bu. Eleme alışık değil. Hadi sen git yerine. Kapatalım, buradan da çıkalım. Arkadaşlar kuş videolarını daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp telefon gidiyordu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Atarım kuş videosu falan da yani sizin like'ınıza bağlı. Arkadaşlar mesela bu videoya tamı tamına 10 like attığınızda kuşlarla alakalı bilgi de verebilirim. Daha çok, daha yoğun ve daha güzel videolar da çekebilirim. O güzel videoları çekemem büyük ihtimal ama sizin için video yetiştiririm her gün. Ben yalan söylemem. Ben söz verdim mi tutarım abi. Mesela bugün 3. video olarak kuş videosu atacağım. Tamam, söz veriyorum. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.